Altıncı baba geçiyoruz. Babu kıyamin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem hatta terime kademahu. Ayakları şişinceye kadar sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gece namazı kılması. Bir insan ayakları ne zaman şişer? iki saat, üç saat böyle uzun süre ayakta kaldığı zaman ancak ayakları şişer. Ve kâlet Aişetü radıyallahu anha, Hazreti Ayşe validemiz buyurdular ki, kâmen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz gece namazına kalktı. Hatta tefattara kademahu. Ayakları çatladı. El futur eşşukuk. Evet. Futur çatlamak demektir. İnfatarat, inşakkat. İnfatarat. İze semâ'un fatarat diye geziyor, geçiyor ya. İnfatarat da inşakkat, yarıldı. Yani ayakları şişinceye kadar, hatta terime diyor yukarıdaki ifadede. Demek ki böyle bir rivayete işaret ediyor. Ama burada Hazreti Ayşe validemiz ayakları yarılıncaya kadar gece ibadeti. Ümmetini düşünen, ümmeti için yalvaran, ümmeti için yakaran sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gece ibadetine ne kadar düşkün olduğunu bu ifadelerden görüyoruz. Peki bu kalet Ayşetü nedir? Efendim hadis usulü ilmiyle ilgilenenler gayet iyi bilirler ki İmam Buhari bab başlıklarında zaman zaman sahabi sözlerini, zaman zaman tabiinden bazı şahsiyetlerin sözlerini nakleder. Burada Hazreti Ayşe validemizden naklettiği muallak hadistir. Yani senedi verilmeden naklenen hadistir. Eğer Buhari bu gibi hadislerde kalet gibi, ravet gibi kesin bir ifade kullanırsa Buhari'ye göre bunun senedi sahihtir demektir. Buhari senetsiz sepetsiz hadis nakletmeyen birisidir. Ama burada onun senedini nakletmemiştir. E, Hafız İbn Hacer el-Askalani bu cins rivayetleri, mevkuf ve maktu hadisleri bir kitabında toplamıştır. Altı altı ciltlik kitabında Et-Taglik Fit-Ta'lik isimli eserinde tek tek bu hadisi şeriflerin senetlerini çıkarmış, derecelerini beyan etmiş. Buhari'nin böyle kalet Aişe, Hazreti Ayşe dedi ki, İmam Buhari ile Hazreti Ayşe validemiz arasında en az üç, dört, beş, altı, yedi bazen sekiz ravi olabilir. Bu ravilerin isimlerini vermeden doğrudan rivayet ettiğine göre senedine çok güvendiği için bu şekilde rivayet etmiş olmalıdır diyor alimler. Ama İbn Hacer el-Askalani bunu da Et-Taglik Fit-Ta'lik isimli kitabında tek tek bu hadisleri inceleyerek diğer hadis kaynaklarından bunların senetlerini bularak ispat etmektedir. Evet.
bin yüz otuzuncu hadisimiz Haddesena Ebu Nuaym kâle haddesena Mis'arun an Ziyadin kâle Semi'tul Mughirete radıyallahu anhu yekul. Mughire bin Şube'yi işittim. Evet. İn kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem le yekûmu. Yine aynı şekilde. İn kânen nebiyyü le yekûmu. Yani inne innehu kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem le yekûmu takdirindedir. Gerçek şudur ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz gece namazına kalkardı. Ev liyusall e, evet, liyusalliye hatta terime kademahu le yekumu ev le yusalli. Burada li yusalliye şeklinde harekelemiş. Hatta terime kademahu, ayakları şişinceye kadar. Ev evet sakahu, evet e, baldırları şişinceye kadar e, ayakta durur, namaz kılardı. Feyukalu lehu, bunun e, niçin bu şekilde yaptığı kendisine sorulduğunda feyekulu şöyle derdi. Efele ekunu abden şekura. Allah'a layıkıyla şükreden bir kul olmayayım mı? Efele ekunu abden şekura. Şekur çok çok şükreden, gerçek anlamda şükreden. Şakir şükreden demektir. Şekur çok çok şükreden demektir. Çok çok şükreden. Şakir, şekur. Sabir sabreden. Sabur çok çok sabreden demektir. Şekur çok çok şükreden bir kul olmayayım. Yani aleyhissalatü vesselam Efendimizin tek hedefi Allah'ın en güzel kulu olabilmek. En seçkin Resulü, en üstün e, kul olan aleyhissalatü vesselam Efendimiz ubudiyet vasfını sürekli gündeme getirmiştir. Kelime-i şehadette eşhedü en la ilahe illallah dedikten sonra ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Muhammed Mustafa Allah'ın kulu ve Resulüdür diyoruz. Kul iki manaya gelir. Bir, o da bir beşer, o da bir insan. Melek değil, o da Allah'ın bir kulu. Ama ikinci manası kul demek itaatte zirve demektir. Allah'ın emirlerini yaşama, uygulama, tatbik etme noktasında çok farklı bir kişiliğe sahip demektir.
Ben Allah'ın bir kuluyum. Böyle acemlerin adeti gibi bana böyle aşırı derecede hürmet etmeyin. Ben Kureyş'te kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum diyordu. İnnema en abd. Ben de bir kulum. Kullar köleler gibi oturur, onlar gibi yer içer, onlar gibi uyurum. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz son derece mütevazi bir ifade kullanmıştı. Ene seyyidu veledi Adem. Ben Adem oğullarının efendisiyim buyurdu. Aman ki bir gurur, benlik anlaşılmasın diye ve la fakir. Bunu övünç için, bunu gururlanmak için söylemiyorum. Bir gerçeği ifade etmek için söylüyorum diyordu. Efela ekunu abden şekura. Evet, bunun üzerinde çok uzun uzun durmamız gerekir. Ben gerçek anlamda şükreden bir kul olmayayım. En büyük manevi dereceye sahip, peygamberlerin sonuncusu, Hatemül Enbiya, Allah'ın en sevgili kulu, en sevgili Resulü, Habibullah makamına layık Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bütün bu nimetlere karşı çok çok şükreden bir kul olmayı arzu ettiğini ifade etmiştir.